Bir cemre düşer gönlüme, ruhumu okşar nazlı endamın, terennüm eder her reşha. Yar sevda yamaçlarında, ıslanır gözlerim, duaya düşer sözlerim. Sayfalar üryan, kalemim ağlar, matem tutar her gece. Aşkından sürur eder, kalem eder her gece. Dizlerimin bağı çözülmesin Rabbim. Gök karardı saçlarımda, gözlerim bulutlandı. Güzde dökülen yapraklar kadar sessiz, hüzün düştü gönlüme. Zemheri gecelerde fırtınalar koptu içimde, kurşun oldu hasretim. Düşündükçe seni, rahmet tomurcukları açar dudaklarımda. Bahçesinde vurulurum aşkın, olgunlaşırım, yanarım. Masivaya yenik düşer gözlerim, tutamaz, kaparım. Uyanır bir gece vakti, sonra, sonra ürküp kaçarım. Aşkın adı isyan oldu, ruhum gibi her gece içimde doğan güneş oldu. Umut bağlarım ışıltısı uğruna doğacak güneşin. Fırtınalara yelken açarım, sellere bent çekerim. Tutsak bedenimde dualarımı avuçlarımda saklarım. Aşkın esiri Ebu Zer olur, çöllerde sürgün yaşarım. Hakikat şarabını içer, arifler dergahına dalarım. Sensiz sevişlerim hep sönük, vuslatına kanarım. Gülistan'dan haber ver bana, şafağı beste yaptım sana. Ey vuslatına kandığım, hasretine yandığım, firakın kollarında bitap düştü bedenim. Sevdan aktı yüreğime, yokluğun acı düşürdü gönlüme. Hüznün çarptı yüreğime. Kahır gecelere yükledim sabrımı. Sen kışlarda özgür, ben ise baharlarda köle kaldım. Özgürlük ümitlerimi yeşert, azat kıl beni.
Ey Dicle, ey Fırat, ey karanlık gecelerin aydınlık sabahı. Sen ey kıyamın, özgürlüğün kölesi vuslat. Firakın kollarına bırak çorak toprakları. Sevdalara yol ver, vefakar yüreklere aşk ateşi ol. Tuğba'nın gölgesinde bağdaş kur, dostlarla cana can ol. Ey bu şehrin isyankar çocuğu, ey bu zamanın en delisi, özgürlüğe türküler çalan sevda gülü. Şimdi diriliş zamanı, şimdi tövbe zamanı, şimdi secde zamanı. Haydi koş, kır zincirleri, özgür kıl hapsedilmiş bedenleri. Sustur artık bu hüznü. Zemheri gecelerde üşümesin çocuklar, ürkmesin düşlerinde analar. Baharları görsün bu sessizlik. Sözler sükuta galebe çalsın. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir.